Merhaba, Esra Okyay ben. Kendine Ait Bir Oda inisiyatifinin kurucusu ve yürütücüsüyüm. Şu anda Karşıyaka İskelesi'ndeyiz. İskelede yer alacak sergilerin, İskele Sergileri başlıklı sergilerin programını ve sergi alan tasarımını üstlendik. İskele Sergileri İzmir Büyükşehir Belediyesi, İZDENİZ ve Kültür, Sanat ve Daire Başkanlığı'nın girişimiyle başladı. Birlikte yürütüyoruz bu çalışmayı, bu programı. Önce Stef Kalla ile konuştuk. Kendisi iskelenin fiziksel koşullarını kapatmayacak, dışarının görüntüsünü kesmeyecek, modüler açık sistemler tasarladı. Eserler bu profillerde yer alacak. 5 sergiden oluşan bir program oluşturduk. Yıl sonuna kadar sürecek. İlk sergimizin adı Kıyıda. Merkezine doğayı alıyor. Doğayı anlatan bir sergi. Sergiye katılan sanatçılar Melisa Gençalp ve Talha Demiral. Sergi pazartesi günü ayın 22'sinde açılacak. Mayıs'ın 29'una kadar sürecek. 5 haftalık programlarla oluşturduk sergi programını. Yıl sonuna kadar sürecek dediğim gibi. Arada bir haftalık boşluk olacak. Ondan sonra diğer sergilerle devam edeceğiz.